Nesine TV'den tekrar merhabalar. Bu gece NBA'de önemli karşılaşmalar var. İki tane güvendiğim tercihi paylaşmak istiyorum sizinle. Toronto Raptors Orlando Magic konuk edecek. Saat 2.30'da başlayacak karşılaşma. 711 karşılaşmanın kodu. İlk yarı 5.5, maç sonu 10.5 sayı handikaplar var. Orlando Magic'in NBA'in kötü takımlarından bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Toronto Raptors ise özellikle kendi salonunda oynadığı maçlarda çok iyi basketbol oynuyor ve taraftar ve oyuncuların gerçekten iyi bir şekilde uyum yakaladığını söyleyebiliriz. Toronto Raptors'ın NBA'in iyi takımlarından bir tanesi olduğunu ve o beklenen seviyeye yavaş yavaş geldiğini düşünüyorum. Orlando Magic'in biraz daha hani kolej takımı havasında olduğunu söyleyebilirim. Burada ilk yarı 5.5, maç sonu 10.5 sayı handikaplar var. Toronto Raptors motivasyonunu iyi şekilde sahaya yansıtırsa bu maçı çok farklı kazanacaktır diye düşünüyorum. Minimum bahis sayıları biliyorsunuz NBA karşılaşmalarının 3. Ben burada bu akşam minimum bahis sayısını 2'ye indirerek ilk yarı maç sonu şeklinde bir kupon paylaşacağım sizinle. Toronto Raptors'ın Orlando Magic karşısında ilk yarı 1, maç sonu 1 yapmasını bekliyorum. İkinci karşılaşmada 713 koduyla, 652 koduyla da oynayabiliyoruz. Milwaukee Bucks Oklahoma City Thunder mücadelesi var. 1.65'lik oranıyla Milwaukee Bucks galibiyetini değerli buluyorum ama ben burada 713 koduyla Milwaukee Bucks Oklahoma City Thunder mücadelesinde ilk yarı yarım sayı, maç sonu 1.5 sayı handikaplar konuk takım Oklahoma City Thunder lehine. Yine birden bir tercihinde bulunacağım. Biliyorsunuz Oklahoma City Thunder'ın iki önemli oyuncusu. Hatta takımın %80'i diyebilirim ikisi için. Kevin Durant ve Russell Westbrook sakatlıklarından dolayı takımdan ayrılar. Milwaukee Bucks'ın yine NBA'in kötü takımlarından bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz ama ben yine de eksik Oklahoma City Thunder karşısında kazanacaklarını düşünüyorum. İlk yarı bir, maç sonu bir tercihim var. Diğer karşılaşmaların çok kolay mücadele olduğunu düşünmüyorum. Gerek Dallas Mavericks, Sacramento Kings'i, Dallas Mavericks'in formunu birazcık şu son zamanlarda sorguluyorum. Ve Golden State Warriors, San Antonio Spurs karşılaşmaları var. O yüzden minimum bahis sayısını 2'ye indirerek ilk yarı maç sonu oynamakta fayda var. Dolayısıyla 711 Toronto Raptors Orlando Magic birden 1 ve 713 koduyla Milwaukee Bucks Oklahoma City Thunder birden 1 şeklinde bir kupon yapabiliriz. Herkese bu gece için, NBA için bol şanslar diliyorum.